26 Temmuz Cumartesi günü Samsun'dayız. Samsun'da yaşıyorsanız, e-ticaretten gelir elde etmenin kolay bir yolunu arıyorsanız, evden yapabileceğiniz bir iş veya çalışmış olduğunuz şartlardan memnun değilseniz, bunu değiştirmek için bir ek gelir arayışındaysanız, 26 Temmuz Cumartesi günü not etmeyi lütfen unutmayın. Bu özel etkinlikte şirket kurmanıza gerek kalmadan, ürün bulma derdiyle uğraşmadan ve ürün için sermaye ihtiyacınız olmadan kolaylıkla kendi işinizi nasıl başlatabileceğinizi adım adım size anlatmış olacağız. Bu etkinlikte özellikle sosyal medyayı kullanarak her gün vakit geçirmiş olduğunuz bu sosyal medyadan nasıl kazanç elde edebileceğinizle ilgili tüm detayları sizlerle paylaşmış olacağız. Siz de kendi hayatınızda bir dönüşüm arayışındaysanız mutlaka bu etkinlik için şimdiden rezervasyonunuzu mutlaka yaptırın. 26 Temmuz Cumartesi günü Samsun'da görüşmek üzere.